Trigonometri soru. <clears throat> X bir dar açı olmak üzere diyor. En sade şeklini soruyor bize. Kosinüs pi artı x 3. bölgede kosinüs negatif cos x. Pi eksi x ikinci bölgede, orada da kosinüs negatif. Bölü pi eksi x sinüs neydi? İkinci bölgede pozitifti. O halde sonucumuz nedir? Eksi 2 cos x bölü sin x. Cos bölü sin de neydi? Kotanjanttı. Yani eksi 2 kotanjant x'tir. Burada kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi alfayı 0 ile 90 arasında vermiş. Pi artı alfa 3. bölgede nedir? Eksi olmalıydı. Yanlış. 2 pi eksi alfa 4. bölgede tanjant neydi? Eksi olmalıydı. Bu da yanlış. Pi artı alfa kotanjant 3. bölgede artıydı. Doğru. Pi eksi alfa kotanjant 2. bölgede eksiydi. Yanlış. 2 pi artı alfa bu birinci bölgeye düşüyor zaten. Burada hepsi pozitifti. O halde 4 tane doğrumuz var demek oluyor bu. Buraya geldiğimizde 270 artı alfa nedir? 270 olduğu için cos diye değiştireceğiz. Artı alfa 4. bölgeye düşüyor. Sinüs 4. bölgede eksidir. Bak buradakini değil buradakinin işaretine bakıyoruz. Alfa artı ya da eksi olabilir. Tanjant kotanjanta dönüyor. 3. bölge olacağı için artı A. Evet, 3 pi bölü 2 eksi A demiş. 3. bölge olduğu için sinüs eksi olacak. Bir eksi de önünde var. Artı sinüs kosinüse dönecek. A. Buradan kosinüs A ile eksi kosinüs A birbirini götürecek. Kotanjant alfa kalacak. Evet, şu soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi bunun eşitidir? Bu nedir? Pi bölü 2 artı A dediği için 90 kullandığımız için kosinüs ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için A diyeceğiz. Evet, hangisi bunun eşiti? Ona bakalım. 2 pi eksi A kosinüs 2 pi kullandığım değişmeyecek. Dördüncü bölgede artıydı. Bu doğru çıktı. Bakalım diğerlerine. Pi artı A üçüncü bölge hangisi değildir diyormuş zaten. Doğru, hangisi değildir diyormuş. Yanlış okudum. Bu üçüncü bölge kosinüs eksi olacak. Bir eksi de önünde var. Artı kos A.
Şuna 2pi eklersek pi bölü 2 artı a olacak. 90 artı a zaten yukarıdakinin birebir aynısı çıktı. Bu da doğru. D şıkkına geldiğimizde pi bölü 2 eksi a birinci bölgeye düşüyor. Birinci bölgede sinüs pozitif ve kosinüse dönüştüreceğiz. Burada eksi geldiği için cevap bu. Bu da zaten 2 pi eklersen kosa alıyor direkt. Evet, bu soruya geldiğimizde kaç tanesi doğrudur diyor. Sinüs 4, bunları 2pi eksi x olarak düşüneceğim hepsini. Sinüs 4. bölgede eksi olduğu için önüne alacak, doğru. Kosinüs pozitifti, eksi olmayacak. Bu artı olmalı. Yanlış. Tanjant evet. Eksi. Kotanjant eksi. Sekant 1 bölü kos demek. Kosinüs artı olduğu için bu da artı olmalı. Bu da değil. Yani 3 tanesi doğru olmuş oluyor. Evet, bu soruya geldiğimizde soruda sin eksi alfa, eksi alfa burada bir yer olacak. Burada bir yerde de 4. bölgede olacak. Sinüs eksi. Yani bu eksi olmuş olacak. İlki. Kosinüs eksi beta. Bak buradan şöyle bir yere gelecek. Burada kosinüs neydi? Eksiydi. Tanjant beta 3. bölgede bir yerde tanjant da pozitifti. Bizden bunu istemiş. Bu da A şıkkı.